Allah zulmeden toplumların başına bir zalim tayin eder. Bir toplum zulmediyorsa onun başına bir zalim tayin eder. O zalimin başına da bir tane kılıç tayin eder. Döner o kılıçtan da kendisi intikam alır. Bir topluluk azarsa, saparsa, zulmederse o topluluğun başına bir zalim tayin eder. İslam topluluğu, İslam toplumu dinini yaşamıyor. Haramı haram bilmiyor, helalı helal bilmiyor. Ne diyor ayet-i kerimede? Eğer biz bir beldeyi diyor helak edeceksek oranın diyor zenginlerini şımartırız. Oranın zenginlerini haddi hududu bildirtmeyiz. Oranın diyor zenginleri haddi hududu aşar, şımarırlar. Her türlü fiski fucuru işlerler. Ben kendi ülkem adına da korkuyorum bu ayet-i kerimeden. Ben kendi ülkem adına da korkuyorum bu ayet-i kerimeden. Zenginler zekatlarını dosdoğru vermiyor. Zenginler gösterişe düşmüşler. Zenginler şataatta, şatafatta. Lüks hayatı kendilerine hak görüyorlar.